Allı durnam bizim ele varırsa, allı durnam bizim ele varırsa, şeker söyle, kaymak söyle, bal söyle. Gülüm gülüm kırıldı kolum, tutmuyor elim turnaları. Ah gülüm gülüm, yar gülüm gülüm, kız gülüm gülüm turnaları. Ah gülüm gülüm, yar gülüm gülüm, kız gülüm gülüm turnaları.
Eğer bizi sual eden olursa, eğer bizi sual eden olursa, boynu bükük benzi soluk yar söyle. Gülüm gülüm kırıldı kolum, tutmuyor elim turnaları. Ah gülüm gülüm, yar gülüm gülüm, kız gülüm gülüm turnaları.
Karanlık bir gecede hüzünlüydü ahşap evler. Esaretin zulmüne gözcüydü sisli pencereler. Sokaklarda işgalin kapkara gölgesi dolaşır. Seccade başında bir küçük el Allah'a ulaşır. Uzunoluk'ta Fransız, peçeye el atınca sütler bulandı. Düşmana ilk kurşunu sıkan yiğit sütçü imamdı. Yabancı bayrağın kendisi kara bulut gibi kalede. Ay yıldızlı şanlı bayrağım mahzunlaştı bir köşede. Ağaç beşikte uyuyan Ökkeş'im henüz bir yaşında. Top sesleri kirli bir emzeğe bürünmüş abara başında. Kadınlar doğum sancısı gibi yasinleşirken odalarda, kahraman çetelerim bir muştuyla doğdular dağlarda. Kurtuluşun heyecanıyla Rıdvan Hoca minberde. Çoğalan bir imanla saflar bayraklaştı Ulu Cami'de. Bir cuma namazında Maraşlım hürriyete koşuyordu. Düşman yenilip kaçmış, kalede bayrağım dalgalanıyordu.
Asil bir destanın türküsü söylenir ahır dağlarında. Bir allı turna havalanır, haber götürür kanatlarında. on iki Şubat'ta davullarla halaylar çekilir damlarda. Vatan namustur bizde, bayramımız var meydanlarda.
Ne olmamış bir kulmuşum dünyada, ne olmamış bir kulmuşum dünyada. Akşam oldu allı durnam dön geri. Gülüm gülüm kırıldı kolum, tutmuyor elim turnaları. Ah gülüm gülüm, yar gülüm gülüm, kız gülüm gülüm turnaları. Ah gülüm gülüm, yar gülüm gülüm, kız gülüm gülüm turnaları. Ah gülüm gülüm, yar gülüm gülüm, kırıldı kolum turnalar hey.